Hocamızın vasiyeti
Evet, vasiyeti var. Onun vasiyetiyle geldik. Yoksa gelmeyecektik buraya.
bize bu bilimleri öğreten Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'in torunlarından Özbeöz Türk Rus Bilimler Akademisi'nin uzvu Şavkı Novruzov, Işık Muallim dedi ki evladım Müslümanlara değil önce Anadolu'ya gideceksiniz. Türklere anlatacaksınız. Türk Müslümanlara, sonra diğer Müslümanlara. Hakkımı size helal etmem. Bize bu bilimi öğreten hocamızın Şavk Işık Muallim'in 3 dalda profesörlüğü, 16 tane Rus Bilimler Akademisi'nde keşfi vardı. Mühim bir insandı. 98-100 yaşına yakın vefat etti, yakın birkaç sene önce. Biz bu bilimlerle bu ülkeye geldik ve biz dedi ki bize bu Necip milletin önce çocuklarını, hatta yaşlılarına bakmayın dedi. 50'nin üstüne, bu söylediği 94 yılında 50'nin üstündekiler ölsün dedi. Hocam dedik nasıl ölsün? Zaten sen dedi Allah'ın öldüreceğini sen diriltemezsin. Ama dedi siz çocukları kurtarmaya çalışın. Bu Necip milletin torunlarını yok ettiler 200 yıldır dedi. Ben bunları bilen biriyim dedi. Komünizmde bütün dedi sizin başbakanlarınız daha Lenin, Stalin dönemlerinden bu ülkeye sosyal şeylerini yapan dedi bizim elimizle yapıldı dedi. Bunlar bir oyun. İşte siz dedi vazifeliler çok dedi dünyada gidin bu işi kurun. İşte biz bu çileye bunun için göğüs geriyoruz. Onun için Allah var, gam yok. Bu Necip milletin torunları düşen bayrağı olarak biz kaldıracağız. Oğuz nesli tekrar bayrağı yerine koyacaktır. Vakti gelmeden de güneş doğmaz diyor. Allah'ın verdiği ömrü uzatamasak da kaliteli, dik, sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşamak mümkündür diyorum.
Sayın hocam, şimdi biz sizi kısmen tanıyoruz. Her konuşmanızda sevgili eşiniz, saygıdeğer eşiniz Elmas Hanım'dan da bahsediyorsunuz. Sesini duyduk. Kendisinin yüzünü göremeyecek miyiz?
Ev halinde olduğu için pek müsait değil ama burada kendisi.
Hocam onun da iki kelamını alalım. Merhaba.
Beni biraz hüzünlendirdiniz hakikaten sorduğunuz.
Birazcık eğilebilir misiniz rica etsem? Biraz eğilebilir misiniz?
Bizim hakikaten küçük yaştan beri bir hedefimiz vardı. O hedefimiz Kızıl Elma'ydı. Onun için biz bunun için bu işleri yapıyoruz. Yoksa hiç ihtiyacımız da yok. Yani 60 küsur yaşına gelmişiz ama yine çalışıyoruz. Hedef nedir? İşte o Kızıl Elma'ya varmaktır. Bu milletin çocuklarının silkinip kendine gelmesi gerekir. Biz onun için çalışıyoruz. Ben Anadolu'dan, köyden gelmiş bir yani çocuğum, orada yetişmiş bir çocuğum. Hem Kafkasya şeyliyim ben oradan.
Şamil'in secereli torunudur hanım. Şeyh Şamil'in. Evet.
Yani onun için biz Atalarımızın, dedelerimizin ne işkenceler gördüğünü çok iyi biliyoruz. Ama bu millet layık değil bunlara yani bu şekilde bu beslenmeler, gıdalarımızın değişmesi. Hocam demişti ki, bak derdi, Türkleri çok seviyoruz ama bu Türkler geldi dedi, bizim her şeyimizi değiştirecekler dedi. Biz böyle beklemiyorduk dediler. Şimdi onlar tereyağdan başka yağ yemezlerdi. Beyaz un yoktu, ekmek, siyah ekmekti.
Tuz kaya tuzuydu.
Tuz kaya tuzuydu. Ama şimdi hepsi, evet, tavuklar mesela, onların organik tavukları, yani evde yetişen tavukları yerlerdi.
Tavuklar bir yıllık.
Ama şimdi her şey değişti hakikaten. Şimdi biz de dedi gidin vasiyetinde, gidin burayı düzeltin bu insan, şey dedi, Türkleri dedi. Çünkü onların genetiği çok farklı dedi. Bunu düzeltmemiz hedefimiz.
Hedef genetiği bozmalı dedi.
Onun için de lütfen size vasiyetim, gidin oraya kurtar. Yoksa biz hakikaten Amerika'ya, Kanada'ya gitme şeyimiz vardı. Çocuklarımız vardı 3 tane. Ben çocuklarımı hep yurt dışında savaş zamanı orada büyüttüm hakikaten. Rabbim inşallah bir gün hedefimize ulaşırız. Bu millet de kurtulur, silkinir, kendine döner diyorum. Biz böyle yetiştik. Ailemizden de bu şekilde yetişmiştik. Onun için de hizmet etmek istiyoruz. Sizlerin yardımıyla da daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Ben sizi dünden beri dinliyorum ve hakikaten çok sevinmiştim. Çok sevindim ki böyle şeyler de var, çocuk gençlerimiz var diye böyle çok düşündüm inşallah. Çok tebrik ediyorum sizi de. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgiyle kalın inşallah.
Sağ olun Elmas Hanım, kızıl elma dediniz. Gerçekten benim tüylerim diken diken oldu. Yani işin tabii ekonomik boyutu başka bir şey ama insanın içerisindeki bu hedefine doğru ilerlemesi ve önünde pek çok set olmasına rağmen bu hedefe doğru koşmaya, bu yaşınıza rağmen gitme arzunuz gerçekten bizim yaşımızda ya da benden küçük olan herkese aslında örnek olması gerekiyor. Kızıl elma deyince işin rengi aslında başka oluyor. İdealistlik ve bir milletin geleceğine yönelik yapılmış bir çalışma olarak görüyorum ben bu idealinizi. Gerçekten ben de eşinizi, Sayın Maranki hocamızı ve sizi gerçekten tebrik ediyorum. İnşallah bu toplum daha bilinçli bir toplum haline gelir. İnşallah bizler gelecek nesile, biz de kendi çocuklarımıza bunları aktarabiliriz. Ben şuna inanıyorum. Lütfen hani başınızı umarım ağrıtmıyorum.
Bizler gerçekten uyutuluyoruz. Bizim çocuklarımız uyutuluyor. Geçtiğimiz günlerde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İnsanlar marketlere koştu. Şöyle bir fotoğraf gördüm. Hocam da röportajımızın başında kısaca söyledi. Koltuğunun altına iki tane gazlı içecek almış, iki tane ambalajlanmış çikolata almış. Bu görüntü aslında bizim ne kadar acınacak bir durumda olduğumuzu gösteren bir kanıt. Vatandaş bakkala koşup, markete koşup aldığı şey gazlı içecek, yani kola alıyorsa burada çok büyük bir soru işareti var ve sizin işiniz çok zor, çok zor.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Çok güzel söylediniz. Biz de bunun için çok üzülüyoruz o markette ne kadar sağlıksız gıda demeyeyim de onlara zararlı şeyleri aldıklarını evlerine. Söylüyorsun aman atın ölümü arpadan olsun diyorlar. Bu kadar şuursuz insanlarımız var.
Ben şöyle bitireyim. İnşallah Elmas Hanım'ın sözüyle bir birdir, biz 11 olduk. İnşallah sizin gibi bu programcılarla ben bir ve beraber olursak inananlar, hakiki inananlar, müttakiler, bu Necip milletin torunlarının aşamayacağı bir şey yoktur. Son duamız şu olsun, bizi kızıl elmamız var, hedefimiz var. Bu hedefimizden bizi bugüne kadar zora düşürenler, kafirler, münafıklar, fasıklar, içimizdeki devşirme dönmelerin tetikçileri, efendilerine kölelik yapan, önünde doktor, profesör olmakla yerleşik düzenin bürokratları olmak üzere hala bu ülkedeler. Keşke onlar bize olsun, başımızdakilere de feraset nasip eyleyip bunların engelinden bu ülkeyi kurtarsın. Başta Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza ve değerli eşine hayırlı ömürler diliyoruz bu noktada. Allah yar yardımcıları olsun Kızıl Elma hedefinde olanlara.
Evet. Sayın hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık. Saygıdeğer eşinizi de sayenizde görmüş olduk. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, gerek yurt içinden gerekse yurt dışından bizi izleyen, bize gönül veren ve Sayın hocamızın bu engin bilgilerinden istifade eden herkese sağlıklı, mutlu bir ömür diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.